Burada çalışıyordum. Çok güzel bir şekilde çalışıyorduk hatta. Yemeğimiz olsun, servisimiz olsun, her şeyimiz yapılıyordu. Bir anda fabrikayı doldurma kararı verdiler. Yani bir sıkıntı oldu. Biz de işsiz kaldık bu Ramazan ayında. Yani hiçbir durumda şey yapamıyoruz. Nasıl 80 kişi çalışıyorduk. Ama burada gerçekten de herkesin ihtiyaçları var. Evine ekmek götüren var, götürmeyen var. Yani her şeyi şey yapan insanlar var. Zor durumda eşi ölmüş insan var. Yani gerçekten de bekar hayatı olup ailesi destek olmayan insanlar var. Var da var yani. O yüzden böyle sıkıntı oldu yani. Biz perişan durumda kaldık. Yani biz evimize ekmek götüremiyoruz şu an.
Neden çalışamadık daha doğrusu? Bir sürü kişi mağdur kaldı. 80 kişi çalışıyordu. Yani kimi evine ekmek götüren var, kimi götürmeyen de var. Şimdi mağdur olanlar bir sürü kişi var. Şu anda ihtiyacımız iş olanı da bir sürü kişi var ama çalışamıyoruz. Şöyle bir etrafı da gezdirin yani ne olacak halimiz? Evet, evet, ruhsat istiyoruz ama göremiyoruz. Aynen neyin ne olduğunu biz de anlayamadık daha doğrusu.
Bütün devlet birimlerine sesleniyorum. Ben bir yatırımcı olarak kardeşlerimle beraber böyle bir tesis kurdum. Malazgirt için de iyi bir şey olduğunu düşünüyorum. Yaptığımız yatırım göz önünde. 4-5 aydır faaliyette olan bir yer belediye yüzünden, ruhsat yüzünden şu an ara vermiş bulunmaktayız. Bu kadar insan hepsi mağdur olmuş. Biz şu an belediyeden bu ruhsatı alamadığımız için işimize devam edemiyoruz. Yani ruhsat için yeniden hazır faaliyette olan bir binayı yeniden inşa etmemizi, yeniden yapıya koymamızı istiyorlar. Bunun için de belediye gerekeni yapmıyor ve biz mağduruz. Biz bu kadar yatırımı, bu kadar şeyi bu Malazgirt için yaptık. Bu insanları çalıştırıyor. Bu kış gününde bu kadar insan mağdur olmuş vaziyette. Bütün devlet büyüklerine sesleniyorum buradan. Herkese saygılarımı sunuyorum. Şu an mevcutta 85 aile ekmek gidiyor. 85 kişi çalışıyor ve şu an hepsi mağdur olmuş durumda. Ruhsat olmadığı için biz şu an üretim yapamıyoruz. Bizim iş yeri açma ve çalıştırma ruhsatı olmadı. Her şeyimiz uygun.
Her şeyi hazırlamışız bütün prosedürlere göre. Her şeyi hazırladığımız takdirde şu an belediyede biz bu ruhsatı alamıyoruz. Tabii ki bunların herkesin elinden geleni yapacağına inanıyorum. Buradan da herkese sesleniyorum. Özellikle Muş valimize sesleniyorum buradan. Buradaki belediye de bunu bize zorluk çıkarıyor. Biz de elimizden şu an hiçbir şey gelmiyor. Biz hiçbir şey yapamıyoruz. Dediğimiz gibi bütün devlet büyüklerimize sesleniyoruz. Biz mağduruz. Biz mağduruz. Mağduriyetimizi kaç defa da belediye olsun, işte diğer birimler olsun dile getirdik ve bunun için kimse bizi şu an anlamadı. Son çare biz buradan dediğim gibi valiye, Sayın Vali Bey'e burada sesimizi duyurmak istiyoruz. Bütün devlet büyüklerine, herkesin de bizi duyacağına inanıyorum. Buna da el atacağına inanıyorum ben.